Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ahaze emvâlen nâsi yuridu edâeha eddallahu anhu. Tabi borç bu kadar sıkıntılı ama bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Eğer kim diyor bir adam borç alır. Kardeş ya benim ihtiyacım var. Ayrıca borç vermenin sevabı da sadakadan daha yüksek. Bunu da unutmayın ya. Bu bir adam sadaka verdiği zaman Allah için Allah yoluna sevabı on. Bir adam bir Müslüman kardeşine borç verdiği zaman sevabı on sekiz. Çünkü niye diyorlar? Çünkü bu kardeş gelmiş senden borç istemişse darda, sıkıntıda yani. O kardeşin sıkıntısını giderme sevabını da alıyor aynı zamanda. İşte diyor kim diyor ödemek niyetiyle kardeş benim yüz bin liraya ihtiyacım var ya işte şu tarihte ödeyeceğim. Şu tarihte ödeyeceğim diye niyet ederse eddallahu anhu, Allahu Teala ona niyeti şaşmamışsa, niyeti şaşmamışsa bakın o niyetinden bir nokta bile şaşsa, adam dedi ki ya işte ben bugün ayın yirmi sekizi, gel ayın yirmi sekizinde ben yüz bin lira borcu ödeyeceğim kardeş. Ya dese ki ya yirmi sekizi olmazsa yirmi dokuzu olur ne olur ki veya otuzu olur ne olur ki dediği anda niyet şaşar, Allah yardımını keser ya. Onun için yirmi sekizine niyet etmişse o yirmi sekizden şaşmayacak. Çünkü ne diyor Allah-u Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ede ede eddallahu anhu, Allah-u Teala ona ödeme gününde yardım eder ya. وَمَنْ أَخَذَ أَمْوَالَ النَّاسِ يُرِيدُ اِتْلَافَهَا. Kim de adamın malını aldı, malı aldı, ya vermeyeyim şunun malını yiyeyim yiyeyim dedi ya. Ödemek niyetiyle almadı yani. Telef etmek niyetiyle aldı. O zaman ne diyor? Etlefehullahu. Allahu Teala ne yapar? O malın bereketini giderir, onu bereketsiz eder o malı yani. Onun için borç alırken niyetiniz yüzde yüz ödeme olsun. Hiç ödemenizden şaşmayın. Bakın size bir örnek. Buhari'de geçen hadis-i şerif arkadaşlar. Beni İsrail zamanında bir adam gidiyor. Diyor ki kardeş bana yüz dinar, yüz tane altın gerek. Adam diyor ki şeyin var mı, şahidin var mı? Diyor Allahu Teala en güzel şahit ya. Peki diyor kefilin var mı? Allahu Teala en güzel kefil diyor. Allah'tan daha güzel kefil mi olur? O zaman adam diyor ki tamam madem kefilin Allah, al kardeş sana verdim diyor. Bu adam bu malı alıyor. Ticaret yapmak için, çalıştırmak için. Bir gemiye biniyor. Gidiyor. Başka bir ülkede malını işte çalıştırıyor. Ödeme günü geldiği zaman gelip borcunu ödeyecek.
Hikmet ilahi ne gemi bulabiliyor ne vapur bulabiliyor. Ödeme günü geldi. Fakat ödeyecek hali şey yok yani. Gelecek araba yok. Binek yok. O zaman adam ne yapıyor arkadaşlar bakın yani. Şöyle bir ahşap alıyor. O ahşabın içini oyuyor. Buhari'de geçiyor bu hadis-i şerif var. Buhari'de geçiyor. O ahşabın içine oyuyor. Adamın bin dinarını içine koyuyor. İçine de yazıyor kardeş diyor. Bak diyor sen böyle böyle demiştin. Ben Allahu Teala ne güzel vekil demiştim. İşte diyor Allahu Teala ne güzel vekil. Borcumu kağıda koydum gönderiyorum sana diyor. O adam oradan gönderdiği zaman günü geldiğinde bu çalışan adam da şeye çıkıyor, deniz kenarına çıkıyor. Acaba mallarımı bir yere götürebilir miyim diyor. Sonra malını gördüğü yerde o ahşabı buluyor. Ahşabı götürüp kırdığı zaman içini açıyor ki kendisine ve borç vermiş olduğu arkadaşının yazısını ve parayı buluyor. Yani ödeme niyeti olursa bakın Allahu Teala ulaştırmasına bile kefil ya. Denizde ya nasıl gelecek? Akıl mantık alabiliyor mu? Ama Allah ne güzel kefil dersen, Allah ne güzel şahit dersen Allahu Teala her şeyi üzerine alır ya. O arkadaşı tekrar binek bulduğu zaman, binek bulduğu zaman binip geliyor, tekrar yanında paralarla geliyor. Yani olur ki ulaşmamıştır diye. Geldiği zaman diyor ki ya sen zaten yazmış göndermiştin, o bana bulaştı kardeşim. Git sen malın bereketini gör diyor. Yeter ki kişi ne yapsın arkadaşlar? Ödemeye niyet etsin ya. Ödemeye niyet ederse Allahu Teala onun her şeyine kefil yani.